Mustafa vurdu, gol! Gol, gol, gol! Gel yap şu selamını! Gel yap şu selamını, özledik seni! Özledik seni, gel yap şu selamını, haydi bakalım! Verdi selamını Mustafa! Ceza sahasına doğru göndermek istedi. Defansa çarptı. Mustafa Sevim. Mustafa aldı, Mustafa uzakta dedi. Gol! Gol! Öyle olmazsa böyle olur dedi. Öyle olmazsa böyle olur dedi Mustafa. İşte! İşte! Semih Mustafa'yı kaçırdı. Mustafa vurdu, gol! Gol attı yine. Mustafa attı yine. Gel gel gel. Yine bir şekilde ilerletmeye çalışıyorum. Penaltı vuruşu, gol! Gol, gol, gol. Vallahi Zoom'u anlatırken penaltıya odaklanamadık ama en azından penaltıyı yakaladık. Mustafa geldi. Mustafa Sevim. Şimdi Furkan yine ceza sahası içerisine girdi. Furkan ortaya doğru gönderdi, vurdu, gol! Gol, gol, gol! Yine orada, yine orada Mustafa Sevim var. Mustafa Sevim var orada. Mustafa Sevim topla çıkıyor. Ayberk destek verdi hata. Mustafa Sevim. 3'e 2. Mustafa Sevim aldı, şut pozisyonu aradı. Vurdu, gol! Gol, gol, gol! Gol! Bir açıldı, bir açıldı. Mustafa hadi diyor. Hadi görüldü.